Hatay Büyükşehir Zabıtası kasapları denetledi.
Cemal taşıyarak tepsi.
Tepsiyi çıkarır mısın Cemal abi?
Kesin raporlarını
Tabii hemen.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta ve Sağlık Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı ekipleri Antakya ve Defne ilçelerinde et ve et ürünü satışı yapan işletmelerde detaylı denetimler yaptı.
Hocam sucuk koymuşsunuz ama çok yoğun, çok karışık, böyle olmaz. Yani bunların bütün ürünleri kaldırmanız lazım. Yani sebze dolabı ayrı olsun, et dolabı ayrı olsun.
Tabii.
Başka hiçbir ürün konmayacak.
Zaten hani daha sabah hazırlığı yapıyoruz ya, onları hepsini düzenleyeceğiz.
Yani evet.
Halk sağlığını korumak adına il genelinde çalışmalarını devam ettiren Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri düzenlediği denetimlerle sağlığı tehdit eden olumsuzluklarla mücadeleyi sürdürüyor.
Aynen, kapaklı olması lazım dediğim gibi. Yani biraz karışık.
Şu an siparişler var, sipariş var.
Evet, evet, yok anlıyorum, evet.
Serum'u yeni
Dolap derecesi kaçta?
Kusurlu ete rastlanmadı.
Evet, 4 ideal zaten. Sen yazmanızı
Gıda mühendisleri eşliğinde denetlenen 7 kasap dükkanında insan sağlığını tehdit eden ve mühürsüz ete rastlanmadı.
Evet. Kesim raporunu aldım.
Ayrı dolapta kalsın burada, tamam mı?
Gerçekleştirilen denetimlerde et mamulleri satış alanlarında ruhsat ve evrak kontrolünün yanı sıra etlerin son kullanma tarihleri, saklama koşulları, yetkili kesimhane mührünün olup olmadığı, işletmelerin fiziki durumu ve hijyen koşulları kontrol edildi.
Açıkta kalmıyor. Soğutucu. Aynen şey işte. Şey çıkartırsın.
Sadece et kesim raporunu.